Küçük kazma nerede?
Aha orada, orada işte.
Ha? Buldum lan, buldum.
Ne? Ne buldun?
Allah kahretsin be. Bildiğimiz nal lan bu.
Bizim gibi üç eşeğe başka ne çıkar ki? Nal işte nal.
Kes lan sesini. Yoksa o nalları takarım sana.
Tamam oğlum, bırakın şimdi. Bu işin raconu bu. Bin kazarsın bir bulursun.
He.
Tamam ya, bugünlük yeter, gidelim. Niye gülüyorsun lan?
Kim, ben mi?
Evet sen.
Sana öyle gelmiş.
Niye gülüyorsun lan? He? Niye gülüyorsun lan sen? Niye gülüyorsun lan?
Naci bırak hadi gidelim.
Naci!
Ha? Ha? Al bakalım. Niye gülüyorsun lan? Ha? Ha?
Temel sıçanı pislik!
Sıçan ha? Sıçan ha? Al bakalım.
Naci bu...
Naci dur. Dur sana ya.
Bırak!
Niye gülüyorsun lan?
Dur. Dur sana Naci dur
Sıçan ha? Sıçan ha?
Bırak!
dur.
Ha?
Ya!
Ulan Naci. Hepimiz serseriyiz ama sen başkasın oğlum. Psikopatsın oğlum sen.
Zengin olduğumda geçer, merak etme.
Manyak ya.
Bütün dertleri altın. Altın akıllarını başlarından almış. Eğer bir yerde altından söz ediliyorsa orada bir şeyler olabilir. Eğer altının kokusunu almışlarsa orada işler ısınır. Ama eğer gerçekten altının var olduğuna inanıyorlarsa o zaman olacakları tahmin bile edemezsiniz.
Adam sen suyla mı yaşıyorsun Allah aşkına? İnsan doğru dürüst iki lokma yer.
Sen kendine bak. Hem hem canım çekmiyor işte.
Issız sofra, çoluksuz çocuksuz. Bir Köroğlu bir Ayvaz.
Öyle deme, öyle deme. Takdir de takdir. Ne yapalım?
Takdir takdir de.
Hem uzun etme bakayım. Kahve yapmamak için mi bu kadar gevezelik?
Hadi canım sen de, kahve sana yasak.
Yapma Emine. Ne yaşarız ki şunun şurasında?
Hem sen de o kadar güzel kahve alıştırmasaydın beni.
Eh, sen şimdi bir de kahvenin yanında sigara tellendireyim dersin.
Eyvallah, tellendiririm.
Yahu adam, sen kalp hastasın, kalp, kalp.
Söz vallahi. Hemen alacağım ilacımı, hemen.
Ah, ah, çocuk gibisin vallahi. Hiç laf anlamıyorsun.
Allah senden razı olsun. Şu ahir ömrümde.
Ne yani? Sen şimdi diyorsun ki elli kilometre gidip...
Evet, evet.
Kervansarayın ana kemerinin altını kazacağız ha?
Evet.
Bana bak, kafayı mı yedin oğlum sen? Kamyonet, mazot.
Naci, abartmıyor musun biraz? Ulan hem elde avuçtaki iki üç kuruşu tükettik, hem de kasabalıya madara olduk.
Aynen öyle.
Salak mısınız lan siz? Gidin memur olun o zaman. İş bulun. Kadrolarınız hazır. Masalar sizi bekliyor.
Ya tamam, o ayrı bir konu.
Ayrısı gayrısı yok oğlum. Buralarda Selçuklu bulunmuş, Osmanlı bulunmuş, Yunan karargah kurmuş. İsmi cismi tarih olmuş. Krallar, şahlar yaşamış. Salaklar.
Profesör olmuş lan bu.
Dinle ulan dinle.
Sizde sabır yok oğlum. Adam değilsiniz siz. Kasabanın altı altın gümüş kaynıyor. Lakin bu işi kolay mı sanıyorsunuz? Avanaklar. Sizin de bu işlere çıkan da kabahat.
Yapma be Naci'm. Arkadaşız oğlum biz. Tartışıyoruz şunun şurasında.
Kankam benim be, sen üzülme. Ulan ben senin için gidip Topkapı Sarayı'nı bile kazarım ulan.
Çay getir buraya.
Tamamdır abi.
Çakallar oluyor, hayırdır inşallah.
Hayır mı çıkar bu it kopuktan? Çamur herifler.
Kazmadık yer komadılar. Allah vere de birbirlerini boğazlamasalar.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam, hoş geldin.
Nasılsın? İşler nasıl?
Ne işi be Çolak? Evde hanım kovmasa, kahveden bacadan da sıtkım sıyrılmış olmasa vallahi durulacak izbe değil.
Eh buna da şükür.
Öyle tabii şükür. Ne o, yine gizli gizli cigara vaziyetleri mi?
Aman gözünü seveyim. Emine başı...
Oradan iki paket her zamankinden ver, uzun olsun.
Sıra öğretmediler mi sana oğlum?
Yapma be babacan. Devlet dairesi burası.
Hadi. Allah'a ısmarladık babacan.
Uğurlar ola, selametle. Edepsiz hayta.
Ulan paramızla rezil oluyoruz be. Ya babacan, yaşına hürmetim olmasa yani.
Ne olacak? Ne halt edeceksin? Sana bir şey diyeyim mi Naci?
Hı.
O demin ittiğin ağzı var dili yok adam var ya.
Ha. Ee?
Onun tırnağını değişmem sana.
Bak sen.
Otuz sene demir yolu arşınladı Çolak. Tek kolunu da yine orada bıraktı. Gazi Hüseyin'in kıymetlisi Çolak. Çolak kolunu verdi memlekete. Gazi Hüseyin ise ömrünü. Harpte mayıncıymış Gazi Hüseyin. Kokusundan bulurmuş mayını. Çok can kurtarmış Gazi Hüseyin. Sonra bir gün sırtına vurmuş bir sandık, çıkmış gelmiş memlekete.
O sandığı o kadar taşımış ki iki omzu da kayış gibi nasır olmuş derlerdi. Gelmiş çolağı istemiş hemen. Öpmüş saatlerce koklamış oğlunu. Aynı günün akşamı bir döşek sermişler, kalkmamış bir daha.
Ee? Ölmüş yani.
Evet. Of be! Nereden girdim bu mevzuya? Al işte sigaraları.
Hayırlı işler babacan.
Sana da. Senin pek hayırlı işin olmaz ama.
Şey, ne varmış sandıkta?
Ne sandı ulan, ne diyorsun sen?
Çolak'ın babasının getirdiği sandıkta.
Bana bak, yine hazine saçmalığı mı?
Hayır be babacan, merak işte.
Ne bileyim ulan ben. Asker postalı, ne bileyim urba falandır herhalde. Hadi işine.
Bunu yapamayız Naci.
Niye yapamayalım?
Adamın evine nasıl gireriz, nasıl kazarız?
Bir yolunu bulacağız artık.
Hem ne malum sandıktan bir şey çıktı? Ya da evine gömdüğü ne malum? O bunak babacanın rivayetiyle mi hareket edeceğiz biz?
Hem Çolak'ta bir şey olsa bu halde mi olurdu adam? Ya herif elektrik faturasını ödeyemiyor.
Bu tipleri tanımıyorsunuz siz. Bunlar, bunlar ödlektir. Ölüp giderler de yine de ellerindekini saklarlar.
Naci, bak. Kanuna karşı bir şey yapmamak lazım.
Evet Naci. Bu dere tepe kazmaya benzemez.
Anlaşıldı tavuklar. Yine tüydünüz.
Yapma be oğlum.
Neyse neyse. Hadi geç oldu. Gidelim. Ne olan bu surat?
Yok bir şey.
Nesi var bunun?
Nesi olacak? Çok şükür babasından başka her şeyi var.
Ne diyorsun lan sen?
Ah!
Edepsiz! Öldürürüm lan seni.
Sen git definecilik yap, rezillik yap, bizi bırak sonra da.
Öldürürüm lan. Anlıyor musun ha?
Ah!
Gebertirim seni.
Vurma yeter!
Kemiklerini kırarım senin.
Ah, tamam yeter, dur!
Ha? Anladın mı beni? Senin dilin çok uzadı. Gebertirim lan seni.
Tamam dur!
Gebertirim ulan! Al bakalım. Al!
Altmış, yetmiş.
Sağ olun.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Zalimlik bu.
Ha! O, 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 o.
Zalimlik.
O.
Belediye seni işe alır artık.
İtlaf ekibinin müdürü olursun lan.
Kedi ve köpeklerin amansız düşmanı köpek savar Naci.
Sırıtmayın lan. Gece vakti ne işi vardı ki itin? Şimdi avlayamayacak artık.
Ya Naci, bu işe fazla takmadın mı?
Ama bir de bulursam, bir de bulursam.
Ne olur bulursan.
Kapımda yatacaksınız, kapımda!
Allah Allah.
Nereden böyle Çolak? Aa, konuşmuyoruz demek. Küs müyüz be? Neler de almışsın bakalım, ver bakalım. Ya o kadar variyetli adamsın. Hala ucuz cigara, ucuz çay içiyorsun. O da koca karıdan gizli ha?
Ne istiyorsun benden?
Hiç canım, ne olacak? Sandık nasıl bu arada?
Ne sandı?
Emniyet sandığı. Ulan bunak, bilmezmiş gibi davranma. Babanın gavurdan yürüttüğü sandık tabii. Ne kadar var içinde?
Aptalsın sen.
Beni üzme. Üzme beni. Böyle devam edersen ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Diğer kolunu da ben tren yoluna bağlar koparırım. Sonra ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Boş ver. Şimdi korkudan işersin, neme lazım. Aa, bu arada köpeğin nasıl, iyi mi?
Allah cezanı versin. Rezil herif.
"Sandık" Çolak sandık. Vermezsen kafanı da kırarım sandığı da.
Çolak!
Vay babacan. Allah kabul ede.
Senin de. Çolak!
Ne oldu babacan?
Çolak, yanındaki kimdi o?
Namazın cemaatle kılınanı makbul değil mi babacan?
Gazi Hüseyin. Allah aşkına Çolak, ne gördüm ben? Çolak, Allah aşkına.
Herkes kalbindekini görür güzel kardeşim. Ondandır.
Ama, ama bu... Yahu sana diyorum be adam, Gazi Hüseyin'di, babandı.
Öyleyse babacan,
Öyleyse ne?
o buraya gelemeyeceğine göre ben onun yanına gideceğim demek. Herhalde yakında kardeş, yakında.
Ne?
Allah'a ısmarladık. Emine malum bekler.
Vay vay vay. Ne o beyim? Banka şubesi mi oldun böyle? Çelik kasalar falan. Bir de leva asarız senin barakaya. Çolak bank. Altınlarınız burada yüz sene saklanır filan deriz ha.
Defol karşımdan.
Nerede bunun anahtarı?
Defol!
Nerede bunun anahtarı? Nerede bunun anahtarı? Ah, boş lan bu.
Ne sandın ya?
Ne koyacaksın buna? Ne koyacaksın dedim. Altınları değil mi? Altınları ha? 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 Ha?
Naci, o kutuya ne girecek? Ondan ne çıkacak? Sadece Allah bilir bunu.
Ne diyorsun be?
Sadece, sadece Allah bilir. Allah bilir Naci.
Düşmüşmüş. Ne işin var senin onca saat oralarda? İlacını aldın mı?
Aha, aldım.
Halini beğenmiyorum senin. Neyle uğraşıyorsun? Ne var o kutuda?
Hiç.
Nasıl hiç canım? Sabahtan beri.
Hiç işte. İşim bitince sana vereceğim onu. Ne yapacağını da anlatacağım. Meraklanma.
Hey Allah'ım, çocukluk mu desem yaşlılık mı? Hay Allah'ım ya Rabbim.
Uyuyor Naci ve gözlerini kapattığı her an aynı rüyayı görüyor. Altının kıpkızıl yansıması bu. Naci buralarda durur, daha ileri noktalara gidemez mi diyorsunuz? Acele etmeyin. Çünkü insanoğlu altına karşı giriştiği sınavların çoğunu kaybetmiştir.
Bir çay daha içer miyiz?
Sağ ol arkadaş.
İyi görünmüyorsun Çolak. Nem var senin?
İyiyim, hamdolsun.
O it yine yoluna çıktı mı şu Naci?
Boş ver.
Ulan çekip vursam başına bela şirret herif.
Takma kafana. Ben o defteri kapattım bile.
Ama
Hoş herhalde artık bütün defterleri kapatıyoruz ya.
yine başlama. Bak yine bir alt işlerse o hergele gidip şikayet edelim. Yuvasını yapalım şunun.
Tamam babacan. Ben kapattım o defteri.
Ya o açarsa?
Açılmaz babacan, açılmaz. Açarsa yine mührü vururuz.
Sabaha karşı uyandım. İçimde bir sıkıntı. Ne bileyim, göğsüm düğümlenmişti sanki. Karanlıkta elini tuttum. Buz gibiydi. Rahat ölmüş. Allah rahmet eylesin. Amin.
Kim ölmüş? Bana bak sümsük. Kim ölmüş diyorum, duymuyor musun?
Ne fark eder?
Ne mi fark eder? Ne mi fark eder? Seni de o tabutun peşinden gönderirim, anladın mı? Şimdi söyle bakalım kimmiş?
Çolak.
Ne? Çolak mı?
Çolak.
Pinti bunak. Pis herif.
Yazık günah. Yazık. Bu adam
Utanmadan burada ne iş var?
Yazık günah. Adamın öteki dünyada çekmez inşallah.
Evet, bildiğin gibi değil.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Severdim ben de rahmetliyi.
Öf, dostlar dedik Naci. Hadi defol buradan.
Yani sen şimdi...
Evet.
Ama öyle olsa bile biz ne yapabiliriz ki?
Yapılacak şey belli.
Ya Naci, doğru olsa bile... Yani koca karı kasayı gerçekten mezara gömmüş olsa...
Ya gömdü diyorum size. Dönüşte torba boştu.
Yani gömmüş olsa bile ne yapacağız? Mezarı mı açacağız?
Evet. Aynen öyle yapacağız. Açacağız mezarı.
Manyaksın oğlum sen.
Naci, nasıl yaparız bunu?
Eh, madem kimse istemiyor. Tamam lan, şaka yaptık herhalde. Siz beni ne sanıyorsunuz? Ne baş mı? <laughs>
Başına bak ya.
Çatlaklar. Karısı da çatlak, kocası da. Gömdünüz lan parayı. Bir tek kefenin cebi yok derler. İçinden ne çıkacağı bilinmez ha. Ulan Çolak, senin sulanmış beynine de sana da.
Kolları kopmuş, iki kolu da.
Mezarı açmış. Ne olduysa olmuş.
Çarpıldı zar, serseri.
Gelmedi mi karısı?
Geliyor efendim.
Teyze kusura bakma, acını tazeledik ama bize yardım etmeniz lazım.
Tabii evladım, tabii.
Naci'nin derdi neydi teyze?
Kimin?
Naci, mezarı açan adamın yani. Mezarda bir şey var mıydı teyze? Teyze mezarda bir şey var mıydı?
Kendi söylediydi.
Ne, ne söyledi?
Bir kutu vardı.
Bu mu?
O.
Ne söyledi sana teyze?
Dedi ki, ben ölünce kutuyu kimseye açtırmadan mezarıma koyuver dediydi. Ahd aldı benden, yemin ettirdi.
Siz de kutuyu mezara bıraktınız.
İmam İbrahim koyuverdi.
Peki ne vardı kutuda?
Tam olarak bilmiyorum yalnız.
Yalnız ne teyze?
Babasından, Gazi Hüseyin'den kalma eşyalara pek kıymet verir. Onlara bakar, saklardı onları.
O eşyalar neydi teyze?
Harpten kalma şeyler oğlum. Bir dürbün, bir çakmak, ufak bir bıçak. Bir de şey...
Ne?
Şey işte. Rahmetli Gazi Hüseyin yeri eşeleyip bulurmuş onlardan. Düşmandan kalanı ayıklarmış. Hani neydi o? Üstüne basınca patlayan.
Yani mayın mı?
Mayın. Bir de ondan vardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.